Tasavvufta kadın veliler ile Hristiyan mistik kadın Azizeler, Rabia el-Adeviye ve Azize Teresa arasında ruhsal paralellikler. Tasavvuf tarihinde kadın veliler, çoğunlukla göz ardı edilmiş olsalar da, hem dini hem felsefi düzeyde derin bir mistik tefekkür sunmuşlardır. Bu kadınlar arasında en tanınmış isimlerden biri Rabia el-Adeviye, sevgi merkezli Allah tasavvuru ve dünyevi ilgilerden soyutlanmış yaşamıyla İslam mistisizmine damga vurmuştur. Benzer şekilde, Hristiyan mistik gelenekte de Azize Teresa d'Avila, ruhsal deneyimleri, sezgisel teolojisi ve Tanrı'yla aşk merkezli birleşme anlayışıyla öne çıkar. Her iki figür, farklı inanç sistemlerine mensup olsalar da, mistik deneyimlerinde dikkat çekici benzerlikler sergilerler. Aşağıda bu iki büyük mistik kadının, içsel yolculukları, Tanrı anlayışları, tecrübe ettikleri VECD halleri ve toplumla ilişkileri bağlamında nasıl örtüştüğünü detaylı biçimde inceleyelim. Birinci İlahi Aşk Merkezli Mistik Yolculuk. Rabia el-Adeviye, Allah'a duyduğu aşkı, cennet korkusu veya cehennem endişesiyle değil, sadece Tanrı'nın zatına olan özlemle temellendirir. Onun ünlü duasında şöyle dediği rivayet edilir. Eğer sana cehennem korkusuyla ibadet ediyorsam, beni cehenneme at. Eğer cennet ümidiyle ibadet ediyorsam, cennetini benden esirge. Ama eğer seni sırf sen olduğun için seviyorsam, o zaman sevgine beni layık kıl. Bu yaklaşım, tasavvufta muhabbet makamını temsil eder ve sufiler arasında en yüksek seviye olarak görülür. Azize Teresa d'Avila da benzer biçimde Tanrı'yla olan ilişkisini sevgi merkezli tanımlar. Onun, İçsel Şato, El Castillo Interior adlı eserinde ruhun Tanrı'ya ulaşma süreci 7 aşamalı bir iç yolculukla anlatılır. Bu süreçte ruh, dış etkenlerden sıyrılarak Tanrı'nın sevgisiyle, mistik birleşmeye ulaşır. Tanrı sevgisi burada da ceza veya ödül temelli değil, arı bir sevgiye dayalıdır. Tanrı'yı sevmenin nedeni, onun sonsuz güzelliği ve varlığın kaynağı olmasıdır. İkinci mistisizmde kadının yeri, erkek egemen geleneğe direniş. Her iki figür, dönemin dini kurumlarında kadının bastırılmış pozisyonuna karşı sessiz fakat güçlü bir duruş sergilemişlerdir. Rabia, erkek egemen tasavvuf çevrelerinde, aşkın mürşidesi olarak kabul edilmiştir. Halife Hasan-ı Basri gibi döneminin büyük sufileri onun önünde eğilmiş, fikirlerinden ilham almıştır. Kadın olmasına rağmen hiçbir erkek mürşide tabi olmadan doğrudan Allah ile ilişki kurmuş ve bu yönüyle kadının doğrudan velayetini temsil etmiştir. Azize Teresa, Katolik Kilisesi içindeki erkek egemen hiyerarşiye karşı reformist bir mistik olarak öne çıkar. Kadın bir teolog olarak kilisenin dogmatik kalıplarını aşarak Tanrı'yla bireysel birlik anlayışını savunmuş, hatta Engizisyon döneminde fikirleri tehlikeli olarak görülmüştür. Buna rağmen, kiliseye doktor, Doctor of the Church unvanı verilen ilk kadın olmuştur.
Bu yönleriyle Rabia ve Teresa, kadın mistikliğinin hem teolojik hem de toplumsal anlamda temsilcileri olmuşlardır. 3. VECD ve mistisizm, ruhsal ekstaz halleri. Her iki mistik de Tanrı aşkı içinde girdikleri ruhsal hallerle, VECD, cezbe, fena gibi tanınır. Rabia, aşkın ateşiyle kendinden geçme, bazen şiirsel anlatımlarla Tanrı'ya seslenme ve dünyevi her şeyi inkar etme halleriyle öne çıkar. Aşk onun için yakıcı bir ateş, kendi benliğini yakıp Allah'ta yok olmadır, fena fillah. Ona göre kişi, Allah'ın iradesine teslim olmadan gerçek vuslata eremez. Teresa d'Avila, mistik deneyimlerinde bedensel ekstaz halleri yaşamış, hatta bunlar sanat eserlerine konu olmuştur, örneğin Gian Lorenzo Bernini'nin ünlü, Azize Teresa'nın Vecdi, heykeli. Tanrı'nın sevgisiyle ruhsal birleşme yaşadığını, bazen fiziksel olarak bedeninin havalandığını hissettiğini anlatmıştır. Bu iki deneyim, farklı dini bağlamlarda ortaya çıkmış olsa da özde benzer bir mistik psikolojiyi yansıtır, aşkın öznesizleşmesi ve Tanrı'da yok oluş. Dördüncü Tanrı ile konuşan kadınlar, ilahi ilham ve vahiysel sezgi. Rabia, Tanrı ile olan içsel diyaloğunu hem şiirsel dualarla hem de hikmetli sözlerle dile getirir. Her zaman bir kul gibi değil, çoğu zaman aşık olarak hitap eder. Tanrı ile arasında bir aracıya ihtiyaç duymaksızın, sezgisel bir iletişim kurar. Teresa ise Tanrı'dan doğrudan mesajlar aldığını, onun sesini işittiğini ve zaman zaman ilahi vizyonlar gördüğünü aktarır. Bu durum zaman zaman kilise tarafından sorgulansa da, içsel sezgileri ve yazıları ilham olarak kabul edilmiştir. Her iki mistik kadının da vahiy benzeri tecrübeler yaşadığı görülür. Bu onların peygamber değil ama, Tanrı'nın sırdaşları olarak görülmelerine neden olur. Beşinci eserleri ve etkileri. Rabia, doğrudan bir kitap bırakmamıştır. Ancak onunla ilgili menkıbeler ve sözler, özellikle Attar'ın Tezkiretül Evliya gibi kaynaklarda yer alır. Tasavvufta aşk temasının zirveye çıkmasında büyük etkisi olmuştur. Teresa, özellikle İçsel Şato ve Hayatım, Vida adlı eserleriyle mistik literatürde derin iz bırakmıştır. Hristiyan mistisizminin hem deneysel hem öğretisel temel taşlarından biridir. 6. Evrensel ruhun temsili, dini sınırları aşan benzerlikler. Rabia ve Teresa, yalnızca İslam ve Hristiyanlık çerçevesinde değerlendirilmemelidir. Onların mistik yaklaşımı, dini formları aşarak evrensel insani hakikat arayışını temsil eder. Aşkı mutlak hakikat olarak görmeleri, iç yolculukta nefsin terkini esas almaları, dünyeviliğe karşı tepkileri ve kadın olmalarına rağmen Tanrı'ya ulaşma haklarını cesurca savunmaları, onları tarihsel olarak da modern zamanlar içinde ilham verici kılar.
Sonuç: Rabia el-Adeviye ve Azize Teresa, kadın mistisizminin iki farklı kültürdeki en güçlü figürleridir. Her ikisi de geleneksel erkek egemen din anlayışına karşı sezgi, aşk ve içsel sezgiyle var olmuş, Tanrı ile birebir ilişki kurma iddialarıyla kendi çağlarını aşmışlardır. Rabia'da Tanrı aşkı, Teresa'da ise ruhsal birleşme olarak tezahür eden bu mistik arayış, onları farklı inançların ama aynı insanlığın ortak ruhsal mirası haline getirir.